Neden Şam'a gitti? Şam'ın niteliği bakımından bir analiz yapılmasına gerek olduğunu düşünüyorum. Yapıldıysa kusura bakmayın geç geldiğimden dolayı.
Yani biraz bahsettim metinde ama buna dair de elimde kesin yani ulaşabildiğim bir kaynak belge olmadığı için sadece Badılı'nın kitabında Nurşinli bir şeyhle haca gitmeye niyetlendiğini ve bunun için yola çıktığını, ancak ki yayan gidiliyor o dönemde.
Yani
O dönem bütün hac şeyleri, kafileleri Şam'da toplanıp orada da ziyaretlerde bulunup o kutsal mekana sonra gidiyorlar.
Bir de bir bir metinde şey okumuştum ben de hatırladım şimdi. Yani o zaman önce İstanbul'a geliyor ya hani İstanbul o zaman Osmanlı'nın siyasi bir başkenti. Oradan ümidini kesince biraz isteklerini alamayınca kültür başkenti olarak da Şam o zaman. Yani ilmi, daha kültürel işte tartışmaların olduğu o anlamda bir şey okumuştum ben yani öyle.
Şimdi esasında burada Bediüzzaman seçtiği yer öyle haçla veya diğer kavramla izah etmek mümkün değildir.
Hı. Evet yani sadece şey değil, bilerek gidilmiş bir yer sanki yani.
Evet. Şimdi o tarihlerde 1911 tarihinde İngiltere Osmanlı Devleti'ni parçalamak için kesin hüküm vermiş tarihi. Buradaki Şam Arap milliyetçiliğinin merkezi olarak Osmanlı Devleti'ndeki Arap milliyetçiliğinin merkezi olarak seçilmiş. Bu Arap milliyetçiliğinin merkezi seçildiği için de Reşit Rıza gibi İslamcı ekolden olup ama Arap milliyetçiliğini öne çıkaran, Araplığı öne çıkaran şahısların da merkezi de burası. Bundan dolayı buraya gidilmesi esasında bir meydan okumadır Bediüzzaman açısından.
Evet. Tabii. Bilerek kasıtlı yani.
Yani buradaki hutbenin içeriğindeki bazı cümleler de buna yönelik. Bunu ciddi şekilde analiz etmek.
Hutbenin bağlamsal özellikleri kısmında mekan ve coğrafya diye bir başlık altında biraz Şam'dan ve Şam Emevi Cami.
Hı hı.
Yani bir söz hangi ortamda söylediği de, ben bunu bir parlamentoda mı, bir konferans salonunda mı, bir halk meydanında mı söyledim?
Yok, benim kastettiğim o değil. Buradaki doğrudan doğruya oranın kültürel niteliği, o zamanki verilen şey.
Tabii.
Yani orası İngiltere tarafından Osmanlı Devleti'nin hatta Kureyşi halifeliğinin propagandasının yapıldığı yer olarak.
Evet.
Yani Osmanlı halifesine gerek yoktur diye.
Yani sonuç itibariyle Şam Üstad'ın özellikle gittiği, hani gitmeyi planladı.
Evet. Hedeflediği bir yer.
Yolda geçerken uğrayıp bir hutbe verdiği şeklinde değil de giderek planlı bir şekilde bir meydan okuma olarak da hani görülebilir diyorsunuz hocam.
Evet. Benim esas sorum şuydu.
Evet hocam, hızlıca alalım hocam, çok şey oldu.
Esas sorum şuydu.
Evet.
Bir cümleye ben katılmıyorum. İstanbul'da aradığını bulamadığı cümlesi bu bence çok Bediüzzaman'a ve metnine uymuyor.
Evet. Hı hı.
Benim tarih bilgime de uymuyor. Bediüzzaman açısındaki uymuyor.
Hı hı.
Çünkü burada o zaman ben şu soruyu sorarım. Neden o zaman Şam'dan sonra İstanbul'a geldi?
Eğer bu bir doğuya, Kafkasya'ya, daha genişletelim onu, iki değil. Bir Kafkasya'ya seyahat var, hepimizin bildiği nokta.
Hı hı.
Sonra bir Doğu Anadolu var, öbürü Güney var. Şimdi üçlü yere bir seyahat yapıyor. Yani bundan sonra da o bizim söylediği, eğer İstanbul'da aradığını bulamayıp buraya gittiyse neden Şam'dan İstanbul'a geliyor? O zaman bununla gitmek istiyorum.
Yani bunu
Neden geldi?
Onu ben söyledim. Onu siz söylemediniz abi.
Yok, kendisi söyledi.
Ha.
Konuşmacı da söyledi sizden önce.
Ha. Soruyu bana mı soruyorsunuz?
O da söyledi.
Ali Hoca'ya mı?
Yok, o da söyledi.
Ha, o da söyledi mi?
Konuşmacı da söyledi. Evet. Teşekkür ederim.
ben de katılıyorum ona aradığını bulamama noktasında. Çünkü hem Mutlakiyet döneminde, Sultan Abdülhamit döneminde hem yeni İttihat Terakki'nin meşrutiyeti döneminde tımarhane ile, hapishane ile ve divan harple yargılanıp
Hocam gitmesin de karşılıklı başka sorusu olan var mı salonda?
Ali Bey, şöyle bak bir şu yok çok kardeşim çok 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 önemli.
Hocam toparlamamız lazım. Herkese hakkı vermemiz lazım ama.
Çok çok önemli. Bakın şimdi yok yok yok.
Şeyden sonra yapsak, oturumdan sonra hatta tezi kitap haline getirirken siz bir ön söz falan da şey yapabilirsiniz.
Değerli kardeşim, bakın şimdi çok temel bir yanlışı Bediüzzaman'ın anlamadaki yanlışı ifade ediyorsunuz. Bir de ifade şu. İkinci Meşrutiyet dönemi ile İttihat Terakki iktidarı dönemi ifadeleri kullanıyorsunuz. Bu yanlış bir ifade. Meşrutiyetin ilanı İttihat Terakki'nin iktidarı değildir.
sonrasıdır.
1913'e kadar İttihat Terakki yoktur. Bediüzzaman oradan sürüldüğü zaman, içeri atıldığı zaman birinci sadrazam, ilk başındaki sadrazam İngiliz Kamil Paşa, daha sonraki İngiliz Tevfik Paşa'dır. Eğer siz bunu bu şekilde başlarsanız o zaman Bediüzzaman'ı çok yanlış anlarsınız. Çünkü İttihat Terakki 1908 iktidara gelmedi, 9'da iktidara değil. Teşekkür ederim.
Tamam. Teşekkür ederim.